Merhabalar dostlar, biliyorsunuz PIER 69 görevinde normalde Ryder ölüyordu. Eğer ölmeseydi ne olurdu? Şimdi bunu göreceğiz. Evet, Ryder teknede gidiyor. Görüyorsunuz CJ de hemen yanında. Ve direkt CJ ile çatışmaya girdik şu an. Evet, CJ'yi öldür diyor oyun bize. Evet Ryder. Şimdi ben buna buradan abi çok uzakta kaldım. Biraz yakınlaşmam lazım. Ama kendi sağlığımda ölmemem lazım. Bir saniye, şeyim az ama. Keleşim az. Şuradan bir keleş almam lazım abi. Evet. Allah. Evet, keleşi aldım. Daha çok mermi oldu. Şimdi yanına gidip direkt zımbalayacağım bunu. CJ gel buraya. Ağzına tükürdüm çocuğu. Evet CJ. İşin bu kadar. Allah, öleceğim öleceğim. Hayır hayır. Evet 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 evet. Mermi bitmesin. Evet işte Ryder intikamını aldı. Evet, Ryder intikamını aldı. CJ gebertti. Tam tersi oldu yani. Şimdi karşıya yüzmem lazım diyor ve arkamdaki şey de patladı abi, tekne. Evet. CJ'nin teknesi de patladı. Şimdi buradan geri yüzüp sanırım buradan kurtulmam lazım. Bakalım. İlk defa oynuyorum bu görevi. Ne olacağıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Bakalım ne olacak. Yüzelim şöyle. Etrafta düşman da göremiyorum ama. Bu arada sevgili dostlar, şimdi Ryder'ın geri kalan hikayesini öğrenmeden önce, aha bir sürü düşman çıktı. Size çok ufak bir duyurum var GTA 5 ile ilgili. Hemen o duyurumuza bakalım. Dünyanın en iyi GTA 5 roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server 1'e girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir NPC var. Oradaki NPC'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine DNZ yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese 50.000 dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Yalnız benim silahım yok şu an burada ha. Keleşim gitmiş benim ha. Vallahi keleşim gitmiş. Ha, burada bıçak var. Bıçağı alacağız. Evet, bıçak verdiğine göre gizli gideceğiz demek ki. Aha, burada bir adam var. Evet, gördüm. Ryder olarak gizli bir görev yapıyoruz şu an. Ama nereye kadar gizli gideceğiz acaba? Gel bakalım. Varan bir. Evet. Aha, gördüler bile abi beni. Sıkıyorlar, ben ne anlamı kaldı bunun? Ha, silah buldum neyse. Silah aldık hiç olmazsa. Şimdi mermiyi toplaya toplaya gideceğiz. Allah. Polis de geldi bir yandan. Mermi işini böyle çözeceğiz abi. Bu sefer bak ölümsüzlük hilesi yazmıyorum. Görev gerçekçi olsun diye. Hop. Big Smoke taktikleri bak bunlar. Oğlum canım da az ha. İnşallah polis gelmez. Şunu da bir halledelim. Of, headshot attım, çok iyi. Of, buna da headshot çok iyi. Evet, sizin de işiniz bitti. Orada bir kalp var, onu almam lazım abi, sağlık. Evet.
Şuna da bir headshot. O çok uzakta, diğeri o kadar ateş edemem büyük ihtimal. Evet, düşmanlar azalmaya başladı. Şimdi şurada uzakta biri var. Aa, silah mermi bitti. Lan oğlum. Silahlar mı kayboldu? Ne oldu? Keleşe geç. Heh. Buradan vurabilir miyim onu? Aa, vallahi vurdum. Eğilirken daha iyi şey alıyor. Nişan alıyor. Şunu da bir halledeyim. Evet. Başka nerede var? Aha, hemen burada var bir tane. Uf. Adam uçtu. Biri pompalı mı sıkıyor? Yukarıdan mı biri? Abi nereden sıkıyor bu? Şerefsize bak. Dur bakayım. Biri yukarıda bir yerde ha. Dur bakayım bir çıkayım. Benim hep de yukarıda gösteriyor abi. Kalbi alalım. Nereden vuruyor ya? Uyuz oldum, göremiyorum da adamı. Neyse şunları bir halledeyim abi. Şu an avantaj bende. Yukarıdayım. Sen de geber. Şimdi abi nereden vuruyor ya? Hayal etme bu vuran. Göremiyorum. Ha? Şerefsize bak. Ağzına tükürdüm ya. Öyle geberirsin işte. Evet, Pier 69'dan çık diyor şimdi. Çıkalım bakalım. Oha, helikopter falan geldi. Sal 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 sal. Helikopter uğraştırma şimdi beni. Dur abi, buradan nasıl çıkacağım? Şimdi burada parkur gibi bir şey var abi. Abi polis nereden geldi ya? Düşmanlar etmedi, bir de polis uğraşıyor şu an. Oo, burada adam dolu. Abi HSO'ya mı yazacağız galiba? Kaç abi kaç. Allah dur. Dur bir HSO'ya. Vallahi HSO'yamsız olmayacak abi bu. Mecburen yazdım. Bir yandan da polis geldi çünkü. Tüfeğe geçtik ya. Burada da adam var. Her yer adam dolu abi. SWAT da geldi. Lanet olsun ya. Kaç abi kaç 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 kaç. Bunun arasından koşarak kaçmam lazım benim şu an. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Bunları öldürmeden. Heh, vallahi kaçtım. Aa, Triad geçitleri kapattı diyor. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacak şimdi? Eyvah. Oh my god. Başka yol bul diyor. Öldüm. Ne? Öldüm işte. İyi mi? İyi oldu mu? Öldüm şimdi. İşte. Bagovix yazmazsak böyle olur abi. Bir daha oynayacağız oraya kadar. Evet, tekrardan geldik aynı yere. Burada geçidi kapatıyorlar. Şimdi hemen başka bir yana doğru geçmemiz lazım çıkmak için. Evet, koş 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 koş. Find another way. Aha, burası da kapalı. Başka nereden kaçabilirim?
Şuradan doğru gideyim bakayım. Abi ne biçim yer burası ya. Adamı resmen çember almışsınız ya. Buradan burası da kapalı. Acaba nereden kaçabiliriz? Ben şunları bir öldüreyim abi. Rahat rahat takılalım. Siz geberin. Polisler de var işin içinde. Ha, burası da kapalı. Buradan da çıkamıyoruz. Yalnız şöyle yapabilirim sanki. Kayalardan doğru çıkabilir miyim acaba? Denesem mi be? Haydi bismillah. Haydi bakalım. Kayalardan çıkabilirim gibi sanki. Haydi Ryder. Yaparsın oğlum. Oğlum. Ya çıkacaksın, şu kadarcık şeyden çıkamıyor mu? Lanet olsun sana. Ryder ha. Evet. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Şöyle tırmanmaz mı? Ha gayret. Ha gayret olacak. Evet oluyor. İşte bu. İşte bu. Sonunda. Evet öyle kalırsınız parmaklar ardında. Ben çıkamıyorsam siz de çıkamazsınız oğlum. Aha da kurtuldum vallahi. Evet. Şimdi ne olacak? Meet with Big Smoke and tell him the news. Aa, Big Smoke'la buluşmaya git diyor şimdi. Polisler hala peşimde, dışarıda da şimdi geldiler. Big Smoke'la buluşmaya gideceğim. Galiba bu sefer kötüler kazanıyor. <clears throat> Ryder'ın ilk gittiği adam Big Smoke oluyor. Burada değil abi. Nerede bu? Çatıda bir yerde. Garip bir yerde. Dur bakayım. Oraya nasıl çıkabiliriz? Yukarıda gösteriyor çünkü. Biraz zor görevmiş ha. Şuradan mı çıkacağız? Ha, burası şey ya. CJ'nin Sezar'la buluştuğu yer değil mi? Dur bakalım. Evet, merdivenlerden çıkacağız. Let's go, let's go, let's go, let's go. Evet. İşte burada Big Smoke. Yes dostum. Evet, CJ'yi öldürdüm diyor. Şimdi artık bizi daha fazla darlayamaz diyor. Ondan kurtulduk diyor. Ve Big Smoke da aferin diyor. Artık bizim geleceğimiz için bu iyi oldu diyor. Seninle birlikte diyor şehri fethedeceğiz diyor. Aha, bu kim? Renault ile geliyor hem de adam. Sen kimsin lan? Oha, bu kim? Ağzınıza tükürdüm. Geberin lan. Abi yine her yerde adam var. Ne oluyor Allah aşkına? Yine bu çete abi. Bunları da öldürmem lazım. Bunun da işi bitti. Her yerimi sarmışlar. Siz nasıl geldiniz buraya arabayla ya? Abi sen nasıl geldin? Polis abi.
Of, aşağı düştü o da. Geber artık, geber. Evet. Bunun da işi bitti. Ve Grove Street Family's History Son. Grove Street ailesinin geleceği. San Andreas benim diyor. Bu ikisi arkadaşlar. Nihayet CJ'yi def edip şehri ele geçirdiler. Bu da San Andreas'ın farklı bir hikayesi oldu. Görmediğimiz alternatif bir orta hikayesi oldu diyebiliriz. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.